Ramazan şerbeti Şanlıurfa'mıza özgü bir içecektir. Yani normalde diğer aylarda da tüketilir. Ama Ramazan ayında biraz daha fazla tüketilir. Ee, yıllardan beri gelen bir özgü bir geleneğimizdir Şanlıurfa'nın. Meyan kökünden yapılır kendisi. Tek başlı başına tek kendisidir zaten, meyan köküdür. Meyan kökü de dediğimiz zaten bir e, Maraş'ta yöresinden gelir. Bir de Şanlıurfa Birecik'ten gelir. Bunlar kök halinde gelir. E, fabrikada preslenirler. Saçak haline gelir. Saftır. Tek kendi başına kullanılan bir bitkidir. Hazır alan da var Ramazan ayında dışarıda. Meyan kökü şerbeti satanlardan alan da var. Ama ekseriya bizim e, vatandaşlarımız Ramazan ayına özgü olduğu için ayrı bir atmosfer, ayrı bir havası olduğu için evde yaparlar. Meyan kökü sağlık açısından faydalı bir şeydir. Ama şeker hastalar kullanma, kullanamaz. E, çünkü vücutta su tutucu özelliği vardır. Şeker hastalarının yani bir bardak içmesinde bir sakınca ama iki üç bardaktan sonra vücutta su toplar, ödem oluşur. Sakıncalıdır yani. Yani sağlıklı bir insan normalde bir iki bardaktan fazla içmemesi lazım. Yani tarifinde bir değişiklik yok. Normalde e, çok sıcak yaz aylarında e, meyan kökünün üzerine buz koyup kendi haline bırakıp buzun erimesiyle özün yavaş yavaş alta damlayıp elde edilen içecektir. Ama e, normalde biraz soğuk bu aylarda da özellikle yani suya falan batırırlar. Yani suda beklettikleri zaman da aynı özelliği, aynı özü elde ederler. Yani Ramazan dışında da içilmelidir. Yani balgam sökücü özelliği vardır. Böbreklere çok faydalıdır. İdrar yolu enfeksiyonlar çok iyidir. Ama dediğim gibi fazlası zararlıdır. Yani günde bir bardak tüketmesi lazım normal bir insanın. Ramazan şerbetinin <clears throat> e, çok acı olmayacak. Yani kimse içerisine yani ekstra tarçın falan da katarlar. Karanfil de katarlar. Damak zevkine özel bir şeydir o. Kişiden kişiye değişir ama sade içilmesi daha güzel, daha makbul olanıdır. Yani bir de e, yapıldığı zaman berrak olması lazım. Yani çamur kıvamında, çamur formunda olduğu zaman bulanık bir renk elde ettiği zaman o Ramazan şerbeti şerbet değildir benim için. Osmanlı'dan belli günümüze gelen bir şeydir bu. E, normalde tek Urfa'da tek değil, Türkiye genelinde vardır Ramazan şerbeti. Ama Urfa'da ekstra meyan kökü özelliği vardır ağırlık olarak. Ha diğer yerlerde de işte Ramazan şerbeti altında değişik tatlarda değişik farklı bitkilerden yapılan şeylerden mesela hibisküsün de şerbetin Ramazan'da yapıyor. Hibisküs, tarçın, karanfil, zencefil. Bu da asıl Osmanlı şerbeti budur zaten. Ama günümüzde Ramazan şerbeti de işte Urfa'da meyan kökü ağırlıktır. Diğer şerbetler unutulmuştur. Normalde Ramazan'da zaten e, mide bir nekahat dönemine giriyor. İftar açtıktan sonra zaten gazlı içecekler vücuda çok zararlı. Çünkü gaz Yapıcı özelliği olduğu için, asit oranı fazla olduğu için e, midede akşama kadar boş, iftardan sonra gazlı içecek tüketildiği zaman vücuda zarar vardır. Ama meyan kökünün öyle bir zararı yoktur. Sindirime de faydası vardır.
Efendim kallabi.